Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul'da yine düşüş vardı. Ha bugün niye düştük, neden düşmeye devam ettik dersiniz. Kahvemiz de geldi arkadaşlar. Artık çok şiddetli düşüşlerde de beraber kahve içelim dedik. Bir insan fakirleştikçe her gün tavuk et yermiş. Biz de aynen onun gibi. Borsada bugün düşme sebebi arkadaşlar enflasyonun iyi gelmemesi diye yorumluyorum. Enflasyon ne geldi? Şöyle borsaya bakalım önce arkadaşlar. Borsaya baktığımızda %1.44'lük bir düşüş vardı. 8880'leri test ettik. Bir arkadaş var sürekli yazıyordu Selçuk Bey 8400'de mal alacağım, Selçuk Bey 8400'de mal alacağım diye. Doğrudur. Borsa insanın akıl almaz yerlere de götürür. Akıl almaz yerlere de fiyatlar. Artık uzun vadeci miyiz, kısa vadeci miyiz unuttuk. Vallahi neyi nasıl yorumlayacağımızı şaşırttı falan bize. Üzgünüm. 8400'lere gelemez mi? Borsadır bu. Gelebilir de. 8400'ler bekleyenlerin ve orada mal alanların anasının ak sütü gibi helal olsun diyorum arkadaşlar. Ancak bundan sonra da herhalde almış olduğum hisseleri <laughs> 2 yıl 3 yıl satmayız arkadaşlar. Şişe 39 30'ları görüyorum burada. 30 lira oldu. Ereğli'de 49'ları görüyorum. İskender'in Demirçelik. Sasa iyi direndi. Enka düştü. Bankalar yine satış yedi arkadaşlar. Bankalarda yine satışlar vardı. Sert satışları yedik. Şimdi enflasyon ne geldi? Enflasyona baktığımızda değerli arkadaşlar %50'nin altına indik. İşte hani deniyordu ya politika faizi hep yukarıda yukarıda kalması lazım. Enflasyon onun altına inmesi lazım. Şu an reel faiz verebilecek durumda Türkiye Cumhuriyeti. %49.38 yıllık enflasyon oldu. Aylık 2.97 geldi arkadaşlar. Aslında enflasyon %50'nin altına indi ama veri iyi gelmedi. Çünkü beklenti 2.2 idi, 2.97. Bana sorarsanız aylık %3 enflasyon hala son derece yüksek. Ben burada neyi düşünüyorum? Enflasyon hala yüksek değerli arkadaşlar. Enflasyona baktığımda ben burada %2.97 görüyorum. Yıllıklandırdığım zaman 49.38'i görüyorum ve %50'nin altına inmişiz. Şöyle baktığımızda hala enflasyonun %2.97, aslında beklenti 2.2, aylık 2.2 ama gelen 2.97. Enflasyon verisi iyi gelmedi. Lakin yıllık enflasyon %50'nin altına düşmesi ve bizim politika faizimizi %50'nin üzerine koymamız iyi oldu. Hani diyorduk ya politika faizi enflasyonun üzerinde olsun, politika faizi %50'nin üzerinde olsun. İşte burada %50 ve 49.38, ancak 2.2'ne gelseydi enflasyon %48'lere doğru çekilecektir. Lakin bana sorarsanız 2.97 hala yüksek bir enflasyondur arkadaşlar. Piyasaya baktığımızda, esnafla yapmış olduğumuz konuşmalarda insanların enflasyonu inmeye düşündürecek hiçbir şey yok. İnsanlar enflasyonun düşeceğine inanmıyor. Esnaf da inanmıyor. Böyle olunca herkes birbirine TL'yi ötelemenin derdinde, TL'yi satmanın derdinde. Çocuklara bile harçlık verdiğiniz zaman ya baba işte bu harçlık dursun da sen bana bunu hisse al, borsa ucuz <laughs> diyor. Çocuk diyor bunu. Daha iyi diyor. Elimde kaldıkça harcamazsam diyor bu paranın birikimi. Yani enflasyonu olan paranın kumbarasının olmadığını çocuklar dahi biliyor. Çok hırpalandı. Vatandaş çok hırpalandı. TL çok hırpalandı ve bu enflasyon esnafın ve vatandaşın üzerinden silindiri gibi gitti. Merkez Bankası'nın üzerine çok büyük bir görev düşüyor. Bu enflasyon düşeceği ve elinde TL'si olanın para kazanacağı, yani paradan para kazanmak zorunda olabileceğinin inancını yerleştirmek gerekiyor. Bu inancı yerleştiremezseniz enflasyonla mücadele en az 2 kat daha fazla olur arkadaşlar. Böyle olunca ne dedi JP Morgan arkadaşlar? JP Morgan dedi ki faiz indirimini ben öteliyorum dedi. Merkez Bankası bu enflasyon verisiyle faiz indirecek durumu yok. Bu da borsalar için kötü oldu. Bu da borsalar için kötü oldu. Ne oldu? Siz Kasım'da faiz indireceğini bekliyorsunuz ki ben 48 falan olduğu zaman 50 en az 200 baz puan bir marj olabilir diye düşünüyordum. Ancak bu kötü geldiğinden dolayı JP Morgan hemen raporu yapıştırdı. Bu Merkez Bankası bu enflasyon verisiyle faizi ancak Kasım ayında değil Ocak ayında indirir dedi. Ocak ayında indirir deyince ardından Morgan Stanley de hemen raporu pat yapıştırdı. Merkez Bankası dedi bu verilerle Kasım ayında faizi indiremez. Faizi indiremeyince bizim <laughs> borsamız satışı yedi arkadaşlar. Öyle olunca raporlar arka arkaya geldi. Patır patır gelince yapacak çok fazla da bir şey yok. Kahvemizden hani dedim ya başta fakirleştikçe insan her gün tavuk yermiş, et yermiş. Biz de borsada kaybettikçe çay yerine kahvemizi yudumluyoruz. Bundan sonra yapacak şey arkadaşlar, inanın öngörülemez şeylerle, öngörülemez noktalarla hareket ediyoruz. Ha, bu noktalar bir arkadaş dedim ya baştan 8400'den ben alırım, Selçuk Bey 8400'e gelir filan dediğinde vallahi diyorum ya borsa her zaman her şeyi getirebilir arkadaşlar.
Bazen ekran kapatmak da gerekebilir. Ekran da kapatabiliriz. Bir borsaya bakalım. Yatay desteklerin bir tanesi kırıldı. Altta bir destek daha var. Artık aşağıda destek çok arkadaşlar. Onlara bakalım, videomuzu tamamlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi çok sert düşüyoruz. Tepki vermeye çalışıyoruz. Ancak tepki çok cılız bir tepki veriyoruz. Çok cılız tepki verdikten sonra tekrar aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada benim yatay desteklerim var. Şu an şöyle borsaya baktığımızda bu yatay desteğe de geliyoruz. Bugün işlerimden dolayı yine size erken video çektim. Şu an 8 dakika var arkadaşlar. Ancak bu destek gördüğünüz gibi aşağıya doğru inmiş. 8903 çizmiştim. 8900 aşağı doğru inmiş. 8695'ler var. 8695'i nereden çiziyoruz arkadaşlar? Şuradan çiziyoruz. Ne zaman gelmiş bu? Bakın şurada gelmiş şu tarihte. Şöyle hemen bir kontrol edelim hangi tarihte geldiğini. Mart 2024. Mart 2024'te burası destek olarak çalışmış ve buradan sonra yön yukarıya doğru gitmiş. Umudumuz işte yatayda işte 8700'lerin bir destek olarak olması. Bunun burada pek çalıştığını görmüyoruz. İndikatörler de o kadar hızlı soğuyor ki arkadaşlar. Çok şiddetli soğuyor. Soğumasına rağmen şey yapılamıyor. Yetişemiyor. Düşüşe yetişemiyor. Şöyle bir hareketli ortalamaya bakalım. Hareketli ortalama oldukça yukarıda kalıyor. Şöyle yaparsak daha iyi göreceğiz arkadaşlar. Siyah yapalım. Gördüğünüz gibi indikatörü görüyor musunuz? İndikatör de çok hızlı soğuyor. Resmen bir şelale modla düşüş bu. Buna şelale düşüşü deniyor. Trende baktığımızda trend de soğuyor. Çok hızlı soğuyor. Bakın görüyor musunuz? Bakın trend <laughs> direkt 90 derece açıyla aşağı iniyor. Yani yok böyle bir şey. 90 derece aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Ve indikatör de soğuyor. İndikatörün de soğumasına rağmen yine yetişemiyoruz. Allah herkesin yardımcısı olsun. Diyecek fazla bir şey yok arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, inanın bu noktalardan sonra kol kesip kenarda beklemek 8700'ler, 8600'ler diyorum ya, 8400'ler gelir mi gelmez mi bilemiyorum. Baştan dediğim gibi 8400'ü bekleyip de oradan mal alanların da anasının ak sütü gibi helal olsun. Bu noktalardan sonra da tepki yükselişlerinde de ben mal verecek adam değilim. Artık bu noktadan sonra en az elimdeki hisseyi 24 ay tutma zorunluluğum vardır arkadaşlar. Bu düşünceler sadece beni bağlar. Bunları yatırım tavsiyesi olarak kullanmayın. Zarar edebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar dilerim.